T C Genelkurmay Belediyesi Pilavlı Sohbeti'ne hoş geldiniz diyorum. Telefon çalıyor. Boş ver. Kız arıyor. T C, T C, T C Genelkurmay Belediyesi olarak ee, tövbe yarabbim, çarpılacağın Ramazan Ramazan kardeş.
<laughs>
Şimdi T C Genelkurmay Belediyesi olarak başıboş sokak köpeklerini eğitiyoruz, kısırlaştırıyoruz. Şimdi bir eğitim salonumuz var. Bu eğitim salonunda ee, havlamayı öğreteceğiz ilk başta arkadaşa. Bakalım beş dakika önce denemiştik. Şimdi bakalım havlayacak mı? Ee, canım köpeğim, cici köpeğim. Bir tane cici.
Eğitimi aldığı için, hayır bak eğitim aldığı zaman tamam mı? Normalde belli bir süre o eğitimi uygulaması gerekiyor. Şimdi eğitimi aldı biraz önce. Şimdi uygulamasını yapacağız. Hadi bakalım.
Aynen öyle abi. Doğru söylüyorsun. Şimdi bir uygulama alalım. Ee, havlayacak mısın? İnatla arıyorlar beni de. Ben telefonu kapatayım.
User disconnected from your channel.
Şimdi e, T C Genelkurmay Belediyesi olarak zehirleme işlemimiz de vardır. Yani böyle başıboş dolanan Wolf Team'de köpekleri söyleyin. T S'mize çağırın. Biz her türlü eğitiriz. <laughs> Buradan saygılar sevgiler olsun. Şimdi <coughs> bak abi yavaş yavaş havlayacak. Havla lan. Havla. Abi bu yok yok daha olmamış abi. Küfür etmek hoşuna gidiyor. Ya abi yok yok bu, bu, bu olmamış daha.
Abi ben ben bunların zürriyetini sikeyim.
Bunlar olmamış daha. Olmamış olmamış. T C Genelkurmay Belediye. Abi biz belediye olarak çalışıyoruz ama iyi hizmet verdiğimize inanıyorum ben bence.
Yani bizim hizmet profesyonel hizmetlerden biridir yani. Eğitim olarak iyi bir eğitim veriyoruz.
Aynen aynen. Bak mesela aynen ha, ücretsiz yani.
Kısırlaştırmaya para almıyoruz. Kısırlaştırmada bile iki yüz elli T L istiyorlar. Yani az bir şey değil yani meblağ. Ama tabii o kısırlaştırma bunlar için iyi oluyor. Ee, iyi olmasının sebebi de sağlığına biraz daha yani ömrüne ömür katıyor gibi bir şey. Belli bir süre yaşamasını daha ilerletiyor.
Arkadaşlar bu videoyu
Yani aslında kısırlaştırma iyi bir şey değildir ama sağlık açısından biraz daha ömrünü uzatması için ilk baş verdiğimiz bir hediye olarak T C Genelkurmay Belediyesi olarak.
abi şöyle diyelim buradan da bizi dinleyen, bu videoyu izleyen arkadaşlar. Hani Wolf Team'de böyle gördüğünüz başıboş köpekleri çağırın, biz eğitiriz, kısırlaştırırız, ne bileyim.
Aynen.
Yani yaparak birader bir şeyler yani, bana bırak. Burada arkadaşlar daha önceden havladı. Onun videosunu da atar inşallah arkadaşlar.
Yok, onların videosunu atacağız zaten. Onları video atacağız.
Yani burada
Bu havlamayan, eğitimini almamış, ee, belirli bir süre eğitimini de hala devam ettireceğimiz arkadaşlar tekrardan.
aynen aynen yani ben bunları havlatacağım, siz merak etmeyin. Şimdi şey yaptılar, ağızlarına tasma taktık ısırmasınlar diye, ondan
Uğur abi. Uğur abi.
Aynen aynen.
havlamadım.
O tasmayı şimdi birazdan çıkaracağız. Dur bakalım.
Bir daha abi Uğur abi her odaya bir kap su koyarsan seviniriz.
Ne?
Tabii tabii.
Her, her odaya bir su, su kap koyun.
Abi havalar sıcak.
Bak oyunda uzak çekiyorlar da. Biz şimdi oyuna, oyunda değiliz ki, burası T C Genelkurmay Belediyesi. Pilavlı sohbet yeri.
Aynen abi.
Biraz önce hoş geldinizdeydin.
Salonda pilav veriyor.
Orada klanla ilgili konuşmalar yapabiliyorduk. Yapıyorduk aslında da siz küfür etmekten başka bir şey bulamadınız.
Aynen öyle.
Burası belediye, lütfen bu belediyemizde saygı çerçevesinde e, biraz daha dikkatli olun. Evet.
Abi şimdi olayı da ben açıklayayım. Bu arkadaşlar dört V C aç dedim.
Tamam.
I L I L diye şifre koydular. Ondan sonra ben de bunlara kızdım. Yalan yok. İlk üç elde açtı yani. Ateş setim var. Ateş sete tek vuruş atıyor A A ile bir de.
Yani şimdi zaten oyundasındır. Değil mi? Oyundasındır. Odaya geliyorsun, hazır çekiyorsun. Karşı taraf kurnaz oluyor, odaya şifre koyuyor. Diğer arkadaşın gelmiyor. Sonra kalkıyor, uzak çekiyor. Ondan sonra böyle şeylerle karşılaşabiliyorsun.
Aynen. Yani bunların eğitime ihtiyacı var.
Yani bunun gibi adamlara aynen eğitime ihtiyacı var. Biz de T C Genelkurmay Belediyesi olarak e, gerekli eğitimi ücretsiz olarak e, tedarik ediyoruz. Belli bir zaman sonra aldıkları eğitimle birlikte sahiplerine tek tek teslimatını yapıyoruz. Yani kimlikleri de olacak bu arada bunların Uğur.
Abi bunların bunların klan başkanına sahipleri va-
Ha bunların kimlik, kimliklerini biz vere- verebiliriz.
He, aynen aynen. Klan başkanlarını bulalım, kimliklerini teslim edelim.
Aynen doğrudur. Evet. Klan başkanlarını bulup kimliklerini tespit edelim. Tabii o klan başkanının da biraz cesaretli olması gerekir. Şimdi kimlikleri teslim alır, alırken eee, bir şimdi yani
O da köpek olmasın.
Ya abi
sahiplenmek çok zor bir şeydir. Kimse kolay kolay sahiplenmez.
adres abi bak yaşı en fazla on dört. Bu daha abi üç aylık köpek biliyor musun bak.
Aynen. <laughs> Küçük dükkan işte.
Ya böyle adresleri bilmiyor tamam mı? Adresleri bilmiyor. Adres vereceğim. Bunlar abi eğitim.
Oo bir dakika Zinar'mış bir dakika. Mürteza yokmuş orada. Zinar da varmış. Zinar yeni eğitimli mi?
Aa bak Zin Murtaza gelmediyse
Yok o daha görmedi abi.
Abi Zinar yirmi dört yaşında ya. Ben gittim daha demin T S'lerine baktım.
Zinar Zinar
E sen niye gittin T S'lerin abisi?
Abi gittim, beni bir baktım böyle hemen geri kaçtım, bir şey olmadı.
Ya işte yanlış yapıyorsunuz. Ben diyorum ki yani benden habersiz kimsenin tesisine gitmeyin. Gerek yok. Anladın mı?
Yani.
Çağırın buraya. Adam gibi adam gibi konuşacaklarımızı zaten burada konuşuyoruz.
Bari sahip.
Onlar da adam gibi gidiyorlar. Ama onun haricinde işte eee, T C Genelkurmay Belediyesi olarak pilavlı sohbetimiz var. Burada gerekli eğitimi veriyoruz.
Bunlar mı adam Şerif abi?
Ya adam değil tabii yani.
Oğuz sen mi gittin?
Bunlar değil yani de.
Ya kardeş şöyle diyeyim yani adamlıktan uzak adamlar biz yakınlaştırmaya çalışıyoruz bunları.
Oğuz.
Yani kısa bir eğitim veriyoruz onlara.
Uğur abi.
Efendim.
Bir de sahibini bulmuş mu Oğuz giderken? Sahibini bulsaydı alsaydı burada.
Abisi Murtaza kaçtı benden. Azıttım ben onu. Dağın başına götürdüm bıraktım azıttım ben onu.
Dur mikrofonlarını açtım bakalım. Dur bir konuşabilecekler mi? Dur bakayım.
Küfür etmeden adam gibi konuşmayı deneyebilecek artık.
Öyle bir yetenekleri yok. Sadece havlatma yeteneklerimiz var. Ee, o yeteneklerimiz için de pati ver. Ödül mamasını veriyoruz böyle. Bazen ödül mamasını böyle tam burnunun üstüne bırakıyoruz böyle. Bir anda böyle zıplayıp almaya falan çalışıyorlar. Yavaş yavaş.
Şu adamla beni bir yukarı atsanız ne güzel olur ya.
<laughs>
Berke de gelsin.
Aynen abi, ben de gideyim.
Tamam, al sizi yukarı. Aa, yukarıda bir dakika dur. At, bir saniye ama yukarı özel bir oda açmamız lazım ama.
Bana da ver abi onları. Aç abi sen.
Uğur, nasıl bir oda açalım?
Uğur'la eğitim yaz.
Allah'ını beni de at abi. Acayip söylüyor.
Abi hemen ben bir oda açayım.
Uğur abi, Uğur'la eğitim yaz.
Abi hadi kendimi hazır tuttum bir sürü hadi.
Ya o bir dakika, o yukarı çıktığınız zaman öyle küfürleşme olmasın çocuklar.
Aynen abi, zor tutuyor.
Küfürleştiğiniz zaman olmaz.
Yok yok, konuşacağız.
Yok, olmaz, olmaz,
Konuşacağız abi, vallahi konuşacağız.
Allah'ını aç bana beş kişi gelsin tek gideyim bunlardan yeter ya.
olmaz. Küfürle, küfürle biz küfürle eğitim yapmıyoruz ki çocuklar. Bak deminden beri ne güzel konuşuyoruz.
Abi güzel
Tatlı tatlı konuşuyoruz yani. Biz eğitim veriyoruz. Yani eğitimin eğitimin en önemli başlarından bir tanesi bir köpeğe hayır kelimesini öğretmektir.
Bunlara gazete çıkartacaksın abi.
T C Genelkurmay Belediyesi olarak bunu ilk baş sıralarımızda örnek olarak veriyoruz zaten bir belediye olarak.
Abi anlamıyor mu bunlar?
E, hayır kelimesini öğrettikten sonra yavaş yavaş diğer eğitimlere geçiyor. Ama öncelikle bunlara biz hayırı öğretemediğimiz için eğitimleri bunların bir iki üç ay daha devam edecek.
İnşallah öğretiriz abi.
Şerif abi.
İnşallah bakalım.
Abi e,
Abi bir de bunlara gazete gösterdi mi kuyruğu içine kaçıyor.
Gazete tabii o biraz şey var, korku oluyor. O eğitimde korkutmak oluyor yani.
Evet abi. Öyle eğitebiliriz.
abi bu bir de e, sağa sola dışkısını yapıyormuş böyle. Onu da bir eğitelim.
Evet. <laughs>
Yani bir kum alalım abi. Hani kuma git tarzında. Kuma şöyle genel.
Uğur abi, bende mentollü kuyruğu var abi.
Ya abisi işte bir de e, ileride bunlar hani kısırlaştırılmaya yönelik olduğu için şöyle diyeyim.
Mentol kokuyor.
Bu zira yirmi dört yaşındaymış, biraz yaşı var onun bayağı.
Aa, o, o zaman uysallaşıyor biliyor musun?
Abi uysallaştı işte, şimdi sustu, yoruldu, gezdirdim ben biraz, yoruldu, şimdi yatıyor.
O zaman tuvalete çıkardınız mı? Tamam, sıkıntı yok.
Çıkardım abi, çıkardım dışarı yap, ağacın dibini pisledi.
Tamam.
Şerif abi ama kafesine gitmiyor bu.
Nasıl yani kafesine gitmiyor derken?
Yani
Eğitimini tasmayla alacaksın böyle hafiften çekeceksin götüreceksin. Gel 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 karabaş diyeceksin onlara.
yok abi, ben al- ben tasmaya çıkartıp da alıştırmaya çalışıyorum da gitmiyor abi ya.
Yok, olmaz olmaz. Bir köpek ya da bir şeyde öyle eğitim olmaz. Tasmasız eğitim olmaz. Bunlara özel olarak tasma yapıyoruz.
Belden bağlamam.
Yani yok, belden değildir. Eğitim tasması sürekli kafa bölgesindedir. Yani boyundan olan.
Böyle elektrik çarpıyor.
Yok o değil, hayır hayır öyle olmaz. O hayvana eziyettir. Anladın mı?
Abi bunlara ne yapsan da fayda etmez. Vallahi bunlar adam olmaz.
Abi bunlara eziyet değil işte.
Yani Eziyet değil demek
Channel.
Aha Emin Emin geldi.
değildir. Eğer bir hayvan çok e, saldırgan tavırlar.
Emin Emin. Abi Emin geldi Emin. Birisi daha geldi.
Abi dur bir dakika şu
User was moved
Kim?
arkadaşlarım bir...
to your channel.
Bir dakika onları kapat.
Emin Emin geldi.
Bir dakika abi ben açıyorum. Emin buyur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Emin buyur.
Bir arkadaş bu T S'yi çağırmıştı da o yüzden geldim.
Sen hangi klandasın Emin?
Ben Vatan Türkiye'deyim.
Hangi klandı?
Vatan Türkiye.
Abi bizim küfür ettiğimiz klan.
Vatan Türkiye. Hmm. Kardeşim klan başkanı mısın sen?
Aynen.
He. Şimdi eee, yanlış anlama bak sen güzelcene geldin ben de sana güzelcene konuşuyorum Emin'cim. Eee, burada iki tane eee, arkadaşımız vardı eğitim almak isteyen T C Genelkurmay Belediyesi olarak. Biz bu arkadaşlara havlamayı öğrettik.
Bak bir dakika, küfür ede- bana küfür edeceksen e, çıkalım.
Yok etmeyeceğim.
Yok biz yok küfür etmiyoruz.
Bak etmeyeceğim bak. Bak ben küfür etmedim.
Emin yok yok.
Videodayım Emin, videoyu dizi ben kesinlikle küfür etmiyorum.
Tamam.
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 Bu arkadaşlar sahibi sensin herhalde bunları.
Aynen.
Asıl sahibi. Şimdi kardeşim ben bir bunları e, havlatmayı öğrettim.
Bu
Güzel havlıyorlar, tamam mı? Çok güzel havladılar. Şimdi sustular. Şimdi biz de seni arıyorduk kimliklerini teslim etmemiz için, tamam mı? Biz T C Genelkurmay Belediyesi olarak bunların kimliklerini de hazırladık, tamam mı?
bir dakika dur, bir dakika dur. Bir dakika. Tamam dur bir dakika, ben bir konuşayım Uğur. Şimdi bu benim arkadaşlarım size küfür mü etti?
Gö- Zaten
Daha yeni
Ee, şu an ne yazıyor? Bak sikim yazıyor. Gördün mü kardeşim?
tamam gördüm, şimdi gördüm. Ee, özür dilerim kardeşim. Şu iki salağı banlasana ya.
Eyvallah kardeşim.
İki salağı banla.
yok yok biz banlamıyoruz zaten. Ban atmıyoruz.
Banla.
Ban atsak zaten çoktan atarız Emin.
O zaman.
Şöyle bir şey var.
Emin bak.
Yani e, zaten T C Genelkurmay Klan sayfasında muhakkak bu videoların hepsini izlersin. Orada bizim pek fazla küfürümüz yoktur. Öyle küfür tarzı bir konuşma olduğu anda ben gerekli uyarıyı yapıyorum zaten. Biz küfür edecek bir insan değiliz. Ama bunlara normal bir eğitim tarzında bir şey verdik.
Tamam.
Emin'cim kardeşim sen delikanlı bir çocuğa benziyorsun.
Efendim.
Ben sana şöyle diyeyim. Wolf Team camiasında böyle başıboş köpekleri bulursan gönder, biz eğitiyoruz yani. T C Genelkurmay Belediyesi olarak, tamam mı? Sıkıntı yok.
Niye siz baytar mısınız amına koyayım?
Aa, bak eğitmek ayrı. Bak istersen seni de
Neyse.
Gene
eğitelim
Hadi
User joined your channel.
Emin'ciğim.
gene küfür ediyorsun.
eyvallah.
Tamam.
Emin'ciğim.
Hadi eyvallah kardeşim.
User disconnected from your channel.
Emin'ciğim.
O
Gitti bak. Korktu kaçtı. Gençler size ne yapalım? Abi bunların kimliklerini verdik.
neden?
Teslim ettik. Bizden görev gitti değil mi?
Yani teslim ettik. Görevi bitti.
Abi sana diyor sen baytar mısın?
Değil mi? Değil mi abi? Ben bunları e,
Ama bak havlamaya hazır olan biri var. Aç bir yazmayı diyor. Aa yok ay, şey yap. Dur mikrofonu açayım.
bakayım.
Aç mikrofonu.
Mic aç. Mic aç.
Açtım mı? Küfür edersem kapa gene.
Açmış şimdi.
Açtım hadi.
Hadi.
Açtım konuş da
Küfür etme Allah seni.
Hadi havla bakalım havla.
kapatmayacağım. Yazma aç.
Yazmayı bırak, yazmayı bırak.
T S konuşmak için var. Yazma. Oyundan da yaz.
Bak mikrofonumuz var. Biz rahat rahat konuşuyoruz. Senin de konuşmaya hakkın var.
Yani.
Ama
Bak küfür ediyor gene.
sen konuşmuyorsun.
Mici yok diyor.
Küfür. Nasıl mikrofon yok? E demin havlıyordun.
O zaman diğer arkadaşın, diğer arkadaşın tercüme etsin sen. Alt yazı geçsin bir şey yap.
Tamam alttan yazsan ona T S'den. Sen bunu söyle de o diğeri de söylesin.
Vallahi
Ama
Ya o
kardeşim bak ben sizi şöyle söyleyeyim abi, yeter ya vallahi ben de sıkıldım artık
küfür etme.
yani yani evet evet yeter.
ya. Biz bunlar sahiplerine verdik. Biz baytarda değiliz. Biz burada belediye çalışması yapıyoruz.
T C evet T C Genelkurmay Belediyesi Pilavlı Sohbet bölümünde gerekli kimliklerini tören aşamasında eee, evet Emin Bey sahiplerine teslimatını yaptık.
Abi. Aynen öyle. Emin beyefendiye teslim ettik. Sahibi de dedi banla dedi. Kendin duydun abi.
Aynen.
Abi hoşlarına gidiyoruz sen banla.
Abi bak küfür et.
Öbür küfür etmeyene de ben banlayayım.
Tamam.
Abi
Hoşlarına abi sen attığında ban.
Ama bir dakika durun. Ee, banlarken de bir not yazalım bari de. Şey olsun, ne diyelim onlara?
User disconnected from your channel.
Yok.
kimlikleriniz te- teslim edilmiştir.
Akla da gelmiyor ki, güzel bir şey yapmak lazım aslında. Kapanış yaparken ee, çünkü bundan sonraki gelecek yok öyle darbeli değil.
Darbeyi güzel çakmamız lazım.
Bundan sonraki gelecek
Abi T C Genelkurmay Belediyesi sunar yazalım.
aynen ha o da olabilir. Tamam olabilir.
Uğur abi ağzını kural tutsun.
User in your channel was banned from the server.
Abi öbürüne de sen çık banla uç yazana.
Dur bir dakika dur. Bir saniye kopyala alayım oraya.
İdris abi.
Abi.
Uğur abi. Eline sağlık abi, videoyu aldım bandikamdan.
Mehmet,
Efendim.
ne yapıyorsun?
Tamam bu kadar yeterli.
İyi video.